Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün skin tanıtımlarının 3. partındayız. Maşallah bir günde 4 video. Şimdi Mortal Kombat'ı tanıttık. Freddy'yi tanıttık. Five Nights at Freddy. Şimdi WWE yani SmackDown Wrestler skin'i, bunun da adını açıklama yerinden veririm. Linkini değil yalnız, adını. Sakın şey yapmayın. Sonra siz de beğendiğinizi indirirsiniz. İndirmeyi de yapacağım ben şimdi. FNAF'taki Mortal Kombat'taki gibi. Yapacağım tabii bir sıkıntı yaşamazsak. Şu an internetin en iyi çeken yerindeyim ama dur, bir yere inmem lazım. Bir şuraya. Burada bütün şey herhalde. Buraya sakın basmayın bu arada. Lan oğlum. Daha demin full işte, nerede gitti lan internet? Dur dur, hemen hallediyorum. Çık. Şeyi de kapatmadım. Nasıl gitti lan internet? <clears throat> Kablosuz. Geldi. Geri gir. Best ever diyor. Hemen girelim. En üsttekine tıkladım. Undertaker. Stone Cold Steve Austin. John Cena. John Cena güzel olmamış. Rock. Shawn. Shawn'u güzel yapmışlar. Shawn'u tanıyorum. Triple hatırlıyor gibiyim. Lan yine reklam. Hulk Hogan. Bunu da bilmiyorum. Brad şey diyor. Randy Orton'u biliyorum. RKO çeken. Güzel olmamış ama Rey Mysterio'yu güzel yapmışlar. Rey Mysterio'yu da biliyorum. Hiç sevmiyorum ama bunu. Neyse. More Wrestlers diyelim. Bu şeken bu. Ha şey, Undertaker'ın kardeşi. Sting. Oha, bu benim adam lan. Aynen lan, bu benim tuttuğum arkadaşlar. Bu benim SmackDown'da tuttuğum tek adam. Sting. Randy Orton'u da dövüyor. Rey Mysterio'yu da dövüyor. John Cena'yı da dövüyor. Undertaker dövmüyor da zorluyor. Goldberg. Bu kim lan? Seth Rollins. Bunu biliyorum ya. Bu adam çok piç. Yarısı saçı siyah, yarısı sarı. İnternette araştırabilirsin WWE Seth Rollins diye. Edge. Bu adamı biliyorum. Çok yakışıklı bir adam ama çok da güçsüz en azından. Jeff Hardy. Bu kim lan? Brock. Bunu da tanımıyorum. Roman Reigns. Ha, Roman Reigns. Şey, bunu biliyorum. Bir de bunun yardımcısı vardı lan. Onu da yapmışlarsa. Bu kim lan? Daniel Reigns. Yok ya. Dean Ambrose. Aa dur dur. Oha, düşündüğüm adam mıydı? Dur dur. Geri git, geri git. Yok ya, Daniel'mış bu. Brock Lesnar sandım ben de. Arkadaşımı tuttu adam. Bu şey herhalde kız liginde dövüşenler. Onların hiçbirini tanımıyorum ben. Bilmiyorum, siz tanıyorsanız da ben hiçbirini tanımıyorum çünkü. Extreme Girls bir şey de anlamadım. Çık, reklam çıktı. Bir bok yok burada. Bonus ne lan?
Cool diyor. Battle skin diyor. Girl skin diyor. Robot skin diyor. Battle skin diyelim. Ha, bu indirmeli şey. Neyse, boş ver. Tamam. Skinleri tanıttım. Şu alttaki intro diye bir şey yazıyor böyle. Bonus yazıyor. Bonusun üstündeki bir üstün, onun bonusun üstündekine ve onun bonusuna tıklamayın sakın. Best ever diyor. Atıyorum ben, siz Undertaker beğendiniz ama ben Sting'i tuttuğum için Sting'i alacağım. Sting. Nasıl yapıyoruz lan? <laughs> Üstüne mi tıklıyoruz, ne yapıyoruz? Ben de ilk defa görüyorum. Yok. Nasıl yapıyoruz lan? Buraya mı tıklıyoruz? Ha, yanında bir şey var. Dur. Yanında bir şey var, dur. Heh, bu ne lan? Abi yalnız biz bunu nasıl indireceğiz lan? Üstüne mi tıklıyoruz? Yanıp sönen bir şeyler var, bir saniye. Eski video. Şunu bir zahmet sil. Bir bakayım ya. Biz buradaki skinleri nasıl alabiliriz ya? Üstüne aa, Download varmış. Cık, ne kadar körüm ya. Uf. Yalnızca bir defa. 20 başlatıldı. Başlatılıyor diyor daha doğrusu. Atsız. Skin indirme şeyi tamamlandı. Labin. Yine inmediğini biliyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Olarak ayarla. Aç. Aç butonundan galeri üzerinden açacağım. Evet, Sting burada. Sting baba burada. Tekrar. Sil. Galeriye gel. Bakalım gelmiş mi? Screenshot. Lan oğlum, delirtme beni. Paylaş deyince ne olacak? Efendim. Geliyorum. Annem bağırıyor da bir saniye.
Galeriye kaydedemem mi? Albümler. Çık. Olarak ayarla. Duvar kart. Hayır. Paylaş. Sil, aç. Bir saniye ya. <laughs> Nasıl yapacağım? Anlamıyorum. Fotoğraflar diyelim. Steam Security. Yükle. Sokacağım ya. <laughs> Çık ya çık. Neyse arkadaşlar, siz yaparsınız zaten. Ben beceriksizim. Siz prosunuz. Yaparsınız. Hemen. Dosya açılamıyor ama aynı zamanda galeriye de inmiyor. Böyle bir şey var. Albüm seçin. Yenile. Çevrilmiş şey. Son indirilenlere geliyorum. Bir saniye şuraya bakayım bir. Malum buraya gelmemiş. Çık. Fotoğraflar. Güncellemeyi al. Ya şimdi güncelle uğraşamam. Neyse siz halledersiniz. Benim tablete bir şey inmediği için tabi galeri üzerine. Siz halledersiniz. Görüşmek üzere. Bu kadar.